Çocuklar ne oldu? Gene ne oldu? Ne sıkıntı var? Söyleyin hemen.
Kerem komiser, benim çocuğum Ali o kadar fazla kaslı oldu ki artık kaslarına kalbi yetmiyor. Kalp yetmezliği var.
Ne dedin? Kalp yetmezliği mi? E bu durumda ne yapabiliriz ki? O kadar fazla kas yapmasaymış o da.
Babacığım ama öyle bir şey değil. Bu çok garip bir olay. Onun kalbi ihtiyacı var.
Aynen öyle baba. Onun kalbe ihtiyacı var ve bizim kalbimiz çok küçük olduğu için ona veremiyoruz.
Ha, demek durum öyle. Anladım. O zaman büyük bir adamın kalbi lazım ona ya. Tıpkı bir yetişkinin kalbi. Tıpkı benim kalbim gibi bir kalp lazım. O zaman ona bir kalp bulmaya gideceğim ben. Şu evin içinde kesin yaratıklar vardır. Kekolar falan vardır diye duydum ben burada. Onları basacağım ve onlardan kalp naklini için gereken kalbi alacağım. Ha? Olamaz. Galiba kendi kalbimi vermem gerekiyor. Baksanıza, kaslı Kerem komisere dönüşürsem yeterince büyük olacak. O yüzden ona kalp nakli için yeterli büyüklükteki kalbi verebilirim. Olamaz arkadaşlar. O zaman benim kalbim ne olacak? Neyse ya, ben de yenisini bulurum. Bir daha süper Kerem komisere dönüşmem olur biter. Neyse içeri girelim bakalım. Bakalım bakalım burada neler varmış. Ha? Orada bir tane keko var. Olamaz, geliyor geliyor. Aa, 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 bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar ya gördünüz mü? Keko direkt bana saldırmaya başladı. Olamaz, ne yapacağım ne yapacağım? En iyisi süper Kerem komisere dönüşmek arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman işte böyle. Eğer bir daha bana saldıracak olursa onu direkt tokatlayarak dövebilirim arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış. Bu kapının ardında ne var Şirek?
Maalesef sır Kerem komiser, söyleyemem. Burada Ali yatıyor.
Lan Şirek mal mısın sen ya? Burada sır var dedin, Ali yatıyor dedin. Sırrı mı kaldı? Neyse, buraya girmek için anahtar falan lazım herhalde. Ben onu bulup hemen geleceğim Şirek. Sen de ben gelene kadar kekoları buraya içeri alma sakın, tamam mı? Burayı tut böyle elinle. Hop çak beşlik. Aa, dur dur dur. Hemen kapıyı geri koyalım. Vallahi yoksa kekolar burayı basardı he. Aç şu kapıyı. İşte baksanıza, hepsi Nike eşofmanını giymiş kekolar böyle tek kaşlı bekliyorlar. Ulan ben sizi var ya şimdi, al lan. Al lan sen de. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Kimin esir aldınız? Ne yapıyorsunuz? Al lan sen de. Sen de al. Sen de al. Hoppa, işte böyle. Valla ben bunları lava atmaya çalışıyorum ama bunlar daha lava düşmeden direkt benim tokadıma bayılıyorlar ya. Şurada ne var? Aha, anahtar. Bize gereken anahtar burada. Tamamdır, anahtarı bulduk. Önce şu kekoları temizleyeyim. Hemen gideceğim Ali'nin yanına. Silahlar var. Dur bakayım, şu silahlardan alayım biraz. Benim silaha ihtiyacım mı var lan? Ben Kerem komiserim. Ama süper Kerem komiserin de bazen silaha ihtiyacı olabiliyor arkadaşlar. Böyle yumruklarımla, tokatlarımla dövsem de kekoları dövmek için bazen silah lazım oluyor. Mesela şimdi. Hoppa, işte böyle. Hop. Aa, olamaz. Olamaz arkadaşlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Lan kaç lan kaç. Lan sobelemece mi oynuyoruz? Ne yapıyorsunuz? Aa! Ben şimdi sana gösteririm sobelemeciyi manyak.
Tamamdır. Şimdi birincisini öldürdük. Burada 3 tane şey var. 3 tane lan keko. Oğlum bak yeter la, yeter daha. Zıplıyorlar bir de trambolinle zıp zıp. Şimdi bunları kanguru gibi zıplatacağım, o olacak. Arkadaşlar bunlar benim çok sinirimi bozmaya başladı. Ben bunlara dalıyorum vallahi kafa göz. Keko meko dinlemiyorum, dalıyorum. Bakayım burada motor falan da gerekmiyor. Ben o kadar güçlüyüm ki buradan direkt tek zıplayışta zıplarım. Şuradaki kekolara bakar mısın? Ne oluyor lan, ne baktın? Çay, kek var, poğaça var, ne baktın? Şimdi ben buradan bir zıplarım, bunların uçarım vallahi götüne. Hop al bakayım, al bakayım, al bakayım. Tamamdır, sen de al, şak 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 şak. Tamamdır. Şak şak turizmin yavşak yolcuları sizi. Gördünüz mü, şiir yaptım. Şimdi hemen şuradan bir tane motor alalım arkadaşlar. Buraya daha önce gelen adamların motorları bunlar herhalde. Heh, şimdi şurayı açalım. Allahu Ekber. Arkadaşlar motorla drift atıyorum adamların yanında. Hiç de bir şey yapamıyorlar. Bunlar çok keriz ya. Bunlar Adidas eşofmanlı keko herhalde. Şöyle geç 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 geç. Allah! Ne oluyor lan? Lan şimdi size motordan tokat atacağım. Motordan sevgilerle tokat. Al lan, al lan. Şak şak. Şak şak. Şak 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 şak. Şak. Al lan sen de sen de sen de. Oğlum durun lan, bir sakin olun 2 dakika he. Lan döveceğim şimdi hepinizi. Adam olun. Adam olun. Lan motordan indireceksiniz beni illa. Lan al lan al. Al lan al lan. Oğlum tek tek gelin lan. Yiyorsa tek tek gelin. Bak bak. Nasıl vuruyor görüyorsunuz mu? Tek tek gelin yiyorsa. Baksanıza hiçbir silah kullanmaya gerek kalmadı. O yüzden şimdi bütün silahlardan bir tane bile olsa mermi ateşleyeceğim. Al bakayım şöyle. Hop, bir tanesini böyle öldürdük. Bir tanesini şöyle öldürelim. Şunu da şöyle öldürelim, uzaktaymış. Bunu da şöyle öldürelim. Ha, iki tane. Bunları da şöyle bir tane vuralım. Böyle bir, ha tamam, 5 tane birden öldürdü. Vay be, silaha bak. Bunu şöyle lazerle bunu da öldürelim. Bunu da taramalıyla öldürelim. Bunları da elektrik silahıyla öldürelim. Tamamdır. Şimdi tokada geri geçebiliriz. Osmanlı şapaşille sillesi. Al bakalım. Sen de al. Sen de al. Şurada da bir tane varmış. Buradakiler de manyak zengin koko herhalde. Zengin kokoları da şöyle dövelim. Aa! Lan çık lan, çık çık. Çık odadan bak, sinir etme beni. Sen de çık. Oğlum hepiniz çıkacaksınız. Heh, tamamdır. 10 artı 3 diyor. Bu ne? 13. Ana Tepegöz kekolardan saklanmak için bu sandığın içine girmiş. iPhone telefonuyla beraber. Ulan Tepegöz. Şuradan bir tane aldım, hakkını helal et. Tamamdır. Bu eldivenle şimdi şuraya ışınlanalım önce. Asansör de bozulmuş ha. Baksanıza aşağı ışınlandı. Neyse, bende de ışınlanma eldiveni var zaten. Motorumuza geri binelim. Otomobil uçar gider. Arkadaşlar siz siz olun, sakın motorla beraber ışınlanmayı denemeyin. Ben şimdi bunu yapacağım ama siz sakın evde denemeyin, tamam mı? Hemen şöyle bunu böyle geri aldık. Şöyle aldık.
Tamamdır. Bunu da şöyle aldık. Aha. Şimdi şöyle yapsak. Aa, motorla beraber ışınlanamadık. Neyse. Şuradan da şöyle ışınlanalım. Buradan da masanın üstüne atladık. Allah Allah. Şuradan da buraya mı geçsek? Hah tamam, buradan sonrasını yürüyebilirim zaten. Ama ışınlanmak varken yürümek ne demek ya? Manyak mısınız nesiniz arkadaş? Hemen şuradan da. Aha Şirek. Eyvallah dostum, burayı koruduğun için. Ne olmuş lan orada? Ali yerde baygın yatıyor. Paramparça üstüm başım, yerde baygın arkadaşım. Olamaz arkadaşlar, Ali'yi hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Olamaz. Arda nerede? Arda nerede? Ulan senin çocuğun değil mi bu? Hemen şöyle alalım. Kanlar içinde yatıyor baksanıza. Kalp yetmezliği var. Hemen hızlıca götürüp ameliyata sokmamız lazım bunu. Ben merak etmeyin. Kendi kalbimi vereceğim. Kalp bulamadım oradan ama kendi kalbimi vereceğim. Çocuklar, Arda çabuk çabuk hastaneye ara. Oğlun ölecek bak.
Eyvallah Kerem komiser, hemen 112'yi arıyorum. Hemen arıyorum. Ayrıca lan sende ışınlanma eldiveni yok mu? Işınlanarak götürsene hastaneye.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Kendi kalbimde sökerim zaten bu eldivenle. Çocuklar siz de bu eve gidin, burada beklemeyin soğukta kışın. Hemen şöyle kışın dediğime bakın ya. Her taraf yemyeşil, kışmış, hiç kar falan yok. Sahil şeridindeyiz zaten. Neyse Ali gel bakalım, seni şöyle ışınlanarak hastaneye götüreyim hemen. Hop bak şurası da hastane. Allah, şuradan duvara ışınlandık. Tamamdır. İşte hastaneye yetiştirdik Ali'yi. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi çok eğlenceli ve çok güzel videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.